Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 10. sınıflar için 1. dönem 2. sınav örneklerinden bahsedeceğiz. Tüm senaryolarda geçerli olan kazanımlarla ilgili sorular hazırladım. Onlarla ilgili bütün sorulara bakacağız ve çalışmamızı yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Şekildeki devrede voltmetre 8 voltu gösteriyor. Buna göre 12 ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir demiş. Şimdi bu 8 voltmuş. V eşittir I çarpı R'den düşünürseniz 8 voltu akımını bilmiyorum ama direncimin 2 olduğunu biliyorum. O zaman akımım ne gelir? 4 amper gelir. Akımım 4 amperse buradan 4 amper geçiyorsa buradan da 4 amper geçer. O zaman buranın voltu V eşittir I çarpı R'den yine direncim 4, akımım 4, V ne gelir o halde? 16 volt gelir. O zaman burası da 16 volt. Dikkat ederseniz toplamı kaç geldi buranın? 8 volt ve 16 volt. Toplam 24 volt geldi. Bir yer kaçsa paralellikte, bir kol kaçsa diğer kol da aynısı olmak zorunda. Paralelde demiştik ki bunların gerilimleri aynı olmak zorundadır. Şimdi bunlar da paralel. Üst kol 24 ise, burası toplamı 24 ise buranın da toplamı 24 olmalı. O zaman buranın da geriliminin 24 olduğunu belirlersek yine V eşittir I çarpı R yapıyorum. 24 gerilimim, akımı bilmiyorum, direncim 12. O zaman akım ne geldi? 2 amper geldi. Buradan 2 amper geçiyormuş. Bana sorduğu ne? 12 ohmluk dirençten geçen akım 2. Bu arada farkındaysanız tek kullandığımız formül V eşittir I çarpı R. Geldim buna. İç direnci önemsenmeyen 40 voltluk üreteç ve direnci 6 ve 3 olan dirençlerle şekildeki devre kuruluyor. Buna göre ana koldan geçen akım kaçtır? Şimdi öncelikle bu şekle baktığınızda kim seri, kim paralel anlayamıyorsunuz ya. Bak şöyle düşünün. Buraya harflendirme metodu yapsak. Burası A, şuraya B desek. Burası B, burası B. Şuradan da C gelsin. C dolandı, burası da C oldu. A'dan başladım, C'de bittim. Arada da B gördüm. AB arasında ne var? 6 ohmluk direnç var. BC arasında hem 6 var hem de 3 var. Dikkat ederseniz 6 ve 3 birbirine paralelmiş. Devreyi tamamlarsak voltumuzla 40 volt. Rengimizi değiştirelim. Şimdi burada 6 ile 3'ten paralellikten ne gelir? 2 gelir. Bu zaten çok alıştığımız için direkt 2 diyorduk. Ama normalde nasıl yapıyoruz derseniz 1 bölü R eş eşittir ki açık uçlu olacak sorularınızı mutlaka yapın. 1 bölü 6 artı 1 bölü 3. Bunu 2 ile genişlettim. 3 bölü 6, o da 1 bölü 2 geldi. 1 bölü R eş 1 bölü 2 ise R eş dediğim 2 ohm'dur. Şimdi burası 2, burası 6 ya. 2 ve 6'dan R eşim ne gelecek yine? 6 artı 2'den 8 ohm gelecek. Elimdeki devrem şu oldu. Burası 2 ohm. Burası 40 volt. Şimdi buradan bakarsak 2 ohm değil pardon 6 ve 2'den 8. Burası 8. Şimdi buradan ana koldaki akımı arıyoruz. V eşittir I çarpı R. 40 eşittir I çarpı 8. I buradan ne geldi? 5 amper geldi. O zaman ana koldaki akımım ne oldu? 5 amper oldu. Geldim diğerine. Şimdi burada 3 tane farklı devre vermiş ve bu devrelerde seri ve paralel şekilde pilleri bağlamış. Benden diyor ki bunların yanma süreleri, akım verme süreleri T1, T2 ve T3 için yorum yapmamı istiyor. Dikkat ederseniz bu soru şöyle de gelebilir. Lamba verebilir ve der ki lambaların akım verme, lambaların yanma süresi nasıl olur? Bak bunları da sorabilir. Aynı şeyi sormuş oluyor. Biz bunda klasik şunu yapıyoruz. Aynı volt mu? V eşittir. Atıyorum I olsun. I çarpı R. V eşittir I çarpı R. Hepsinde aynısını yazmam lazım. Buradan ana koldan çıkan akımım I kadarmış. Burayı yazarsam V ile V paralelse bir tanesini alırdım. V eşittir. R'de direncim. Yine I diyecek miyim? Dedim. Ana koldaki akımım I. Ana koldaki akımın I olması demek ikisinden çıktıktan sonra burası I yapıyor demek. O zaman bunlardan çıkan I bölü 2, I bölü 2'dir. Geldim buna. 2 tane volt var seri bağlanmış. O zaman 2 volt deriz. R deriz. 1V I çarpı R ise 2V 2 tane I çarpı R'dir. O zaman ana koldan geçen akım 2I mi? Bundan da 2I dolanıyor bu 2I böyle dolanıp gidiyor 2I olarak. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu, zamanı belirlerken dikkat etmemiz gereken şey şu. Bir pilden ne kadar fazla akım çıkıyorsa o kadar hızlı tükenir. Ne kadar az akım çıkıyorsa o kadar uzun sürede tükenir. Burada en fazla akımı kim çıkarıyor? Burası çıkarıyor. 2i çıkıyor bunlardan. En az akım da bundan çıkıyor. En fazla akım üçüncüden çıkıyorsa ilk ölen o olacak. İlk o tükenecek. En sonda ikinci tükenmeli. Çok uzun süre yanmalı. T1 de arada olacak. O zaman 2, 1, 3 Ceyhan olacak.
Geldim buna. Şekildeki devrede lambanın gücü 50 watt ise ampermetrenin okuduğu değer kaç amperdir? Güç formülümüz I kare R, V çarpı I ya da V kare bölü R'dir ya. Şimdi burada baktığınızda P'yi yazarken şöyle yazıyoruz. Ne lazım bana? Şimdi ben bunun gücünü biliyorum. Elimde bunun direnci yok. O zaman dirençli formülleri kullanamam. Çünkü benden akım istiyor ya. Dirençliyi kullanamam. O zaman kullanacağım tek formül V çarpı I. Şimdi burası paralel değil mi? Burası buraya paralel. O zaman burası da 10 volt. Ben bu arkadaşın gerilimini biliyorum. P'sini de biliyorum. Hadi yazalım. P'si kaç watt? 50 watt. V'si 10. Akımı ne gelecek o zaman? Akım 5 amper geldi. İşinize yarayan formülü kullanıyorsunuz. Hangisi işinize yarıyorsa direkt o formülü kullanıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2 ve 3 nolu mıknatıslar şekil 1 ve şekil 2'deki gibi birbirini itmektedir. Buna göre M kutbu ile aynı cins kutba sahip olan kutuplar hangileri olabilir? Şimdi bir kere bir itme söz konusuysa kesinlikle bunlar aynı cins kutuptur. Yani burası N ise burası N, burası S ise burası S, S. Burası S, burası S, burası N, burası N. Şimdi yine aynı şey bunlar için de geçerli. N, N, S, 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 N, N. Aynı kutup olarak yazdık bunları birbirlerini ittikleri için. Şimdi buradan dikkat ederseniz bakalım Kx'e K ve X. Şimdi şöyle yazalım önce. K ile L kesinlikle zıt kutup. Aynı kutup. Çünkü niye? Birbirlerini itiyorlar. K ile L kesinlikle aynı kutup. M ile X de kesinlikle aynı kutup. O zaman M ile N de aynı kutup. Bak M ile N de aynı kutup. Buradan baktığımızda K ile Y de aynı kutup. Biz buradan K ile L aynı kutupsa ve K ile Y aynı kutupsa mecburen ne diyeceğiz? L ve Y de aynı kutup. Aynı şey bunun için de geçerli. X ve N de aynı kutup. Bakalım bununla ilgili bir şey var mı? KX var mı burada aynı diye? Yok. M ve L var mı? Yok. NY var mı? Yok. LX var mı? Yok. NX var mı? NX var. O zaman N ve X aynı kutup diye işaretliyoruz. Geldik buna. Sayfa düzlemindeki düz telden şekildeki gibi I akımı geçmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu telin etrafında sağ el kuralıyla belirlediğimiz bir yöntemle manyetik alanın yönünü buluyorduk. Burası sağ elimizin baş parmağı, şu baş parmağı, şöyle düşünün. Şunlar dört parmağımız. Baş parmağımız akımı gösteriyordu. Bu iki akımı gösteriyordu. Şimdi biz bu akımı, bu teli elimizin içine aldığını düşünün. Ama baş parmağınız akımın yönünü göstersin. Akımın yönünü göster. Tamam mı baş parmağınız? Sonra eliniz bunu böyle tuttuğunu varsayacaksınız. Tamam mı? Bu parmaklarınız böyle ne oldu? Döndü. Tabii çizebilirsem. Parmaklarınız buradan döndü ve bunu tuttu. Şimdi bunu avucunuzun içine aldığınızda bu ne olmuş oluyor? Baş parmağınız. İşaret, yani baş parmağınız yukarıyı gösterdiğinde bir kalemi sağ elinizde tutmaya çalıştığınızda saat yönünün tersine doğru parmaklarınız dönmek zorunda onu tutabilmek için. Demek ki burada manyetik alan buradan böyle geçiyor, dolanıyor ve böyle ilerliyor. Bak manyetik alan bu şeyin arkasından geçiyor ve buradan böyle ilerliyor. Burada sağ tarafta içeriye doğru bir manyetik alan, sol tarafta sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan oluşuyor. Biz buna içeri deriz, buna dışarı deriz. Şimdi o halde soruyu okursak K noktasındaki manyetik alanın yönü sayfa düzleminden dışa doğrudur. Doğru. L noktasındaki manyetik alanın yönü sayfa düzleminden içeri doğrudur. Doğru. K'daki manyetik alan şiddeti L'deki manyetik alan şiddetinden büyüktür. Şimdi ne kadar yakınsa o kadar şiddetin fazladır. K'daki L'dekinden büyük olmalı. O da öyle demiş zaten. O zaman K L'den daha büyük deriz. 1, 2, 3 oluyor arkadaşlar. Dünyanın manyetik alanı ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Dünyanın erimiş metal çekirdeği manyetik alanın kaynağıdır. Evet, bu manyetik alanımızın oluşmasına sebep olanlardan. Dünyanın coğrafi kutupları ile manyetik kutupları aynı doğrultudadır. Bu hayır. Şimdi bizim coğrafi kuzey kutbumuz burası. Coğrafi güney kutbumuz burası. Mıknatısların konu anlatımı içerisinde bundan ayrıntılı şekilde bahsettim. Mutlaka izleyin eğer izlemediyseniz. Burası coğrafi kuzey, burası coğrafi güney. Şimdi biz bunu biliyoruz ki bir sapma var ve doğrultuları aynı değil. O yüzden bu doğrultu aynı olmadığından buna yanlış diyoruz. Denizcilik, altın, gümüş ve petrol bulmak için yapılan araştırmalar manyetik alanın uygulama alanıdır. Evet, bunda da kullanılmakta. O yüzden 1 ve 3 diyorum. Geldik buna basınca. Özdeş tuğlalar, bak özdeşmiş her tuğlanın ağırlığına G diyeyim hemen görür görmez. Özdeş tuğlalar şekildeki gibi konulduklarında geri yaptıkları basınçlar sırasıyla P1, P2 ve P3 oluyor. Buna göre bunların arasındaki ilişkiyi yazın. P1'i yazalım. Bunların yüzey alanına S, S, buna da 2S diyelim daha geniş olduğu için. Şimdi birinciye baktığımızda 2G bölü S.
P2'ye baktığımda yine 2G bölü S. P3'e baktığımda 2G bölü daha büyük bir yüzey alanı, mesela 2S. Bu durumda P1 ve P2 birbirine eşitken P3 onlardan daha büyük olmadı mı? Hayır, P3 onlardan daha küçük oldu. Daha geniş yüzey alanına konulduğu için. O zaman P1 P2'ye eşit, P3 onlardan daha küçük diyoruz. Hangisi oluyor? Bursa. Geldik buna. Düşey kesitli şekildeki gibi olan bileşik kabın birinci bölmesindeki sıvı basıncı 3P'dir. 3P dediğine bakalım. Sıvı basıncının formülü HDG idi. Basınç kuvvetinin formülü de HDG o yüzeyin alanıydı. Şimdi bana basıncı söylüyor. Diyor ki o zaman bak dikkat edersen burada 3H var. 3H DG 3P'ymiş. Demek ki HDG'nin her biri 1P oluşturuyor. Şimdi ben bunu elime aldım bu varsayımı. Şimdi bana diyor ki kabın ikinci bölmesi boştur. M musluğunu açıp sıvıyı denge haline getirirsem birinci kabın tabanına etki eden sıvı basıncı bu sefer kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlar burada her bir bölme H çarpı 4S kadar alan kaplıyor. Mesela bundan H4S bu tarafa kaysa burada ne kadar yüksekliği doldurur? Burası HS. Burası da HS. Burası da HS. Burası da HS. Toplamda 4HS olması için suyun buraya mı çıkması lazım? Buranın tamamen dolması lazım. Şimdi burası gitti bak. Burası yok artık. Sol tarafa bakıyorum. Solun da burası dolu. Sıvılar her durumda aynı düzeye gelirler eğer aynı sıvıysa. Yani gelecekleri yer burası. En son bu seviyede kaldılar. İki tarafta eşit düzeyde olduğu için. O zaman sistem dengeye geldi mi? Sistem dengeye geldi. Sol taraftaki yükseklik artık 2H mı? 2HDG. Ben her bir HDG'nin basıncının P olduğunu biliyorsam 2HDG 2P yapmaz mı? Yapar. Cevabım o halde 2. Düşey kesitli şekildeki gibi olan tüpte H yüksekliğindeki cıva açık hava basıncının P0 olduğu ortamda X, Y ve Z gazları ile birlikte 3 farklı şekilde dengededir. Sistem dengede. X, Y ve Z gazlarının basınçları Px, Py ve Pz olduğuna göre Px ve Py ve Pz arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar her zaman aşağıdan başlayın dik duranlarda. Bu Px kimi taşıyor? Üstündeki H ve P0'ı taşımıyor mu? Px H ağırlığını artı P0 basıncını taşıyor. Burada bu sefer aşağıda olan kim? P0. P0 kimi taşıyor? H artı Py'yi taşıyor. Burada bakıyoruz yatayda kural şudur.
P0 sol taraftaki PZ'ye mutlaka eşittir ya da başka hangi gaz varsa mutlaka bunlar eşittir. Çünkü eşit olmazsa biri daha fazla iterse yine eninde sonunda onu sıkıştırır ve sıkıştırarak onun basıncını artırır, yine eşitlenirler. Yani kim daha çok iterse yine o daha fazla iter ve sistem en sonunda mutlaka dengeye gelir. Bu durumda da P0 PZ'ye eşit oldu mu? Oldu. Şimdi P0 PZ'ye eşit. Dikkat ederseniz X P0'a bir H eklenince X kadar oluyor. Yani X P0'dan kesinlikle büyük. X P0'dan büyükse PZ'den de büyüktür. Geliyorum buna. Bu P0 dediğim şey zaten PZ değil mi? Pardon. Bu P0 dediğim şey zaten PZ değil mi? PY'ye H eklediğimizde PZ oluyormuş. Demek ki PZ de PY'den daha büyük. Ben buradan PX, PZ, PY sonucuna çıkmıyor muyum? Çıkıyorum. Arasındaki ilişki şimdi test olmayacak ki sınavlarınız. Açık uçlu olacağında arasındaki ilişki nedir dediğinde sizden büyüklük küçüklük ilişkisi istiyordur. Bunu unutmayın. O zaman cevabım Bursa. Ve bu denklemlerinizi de mutlaka yazın. Nereden bulduğunuzu öğretmenleriniz bilsin. Geldik buraya. Düşey kesit şekildeki gibi olan kapta öz kütlesi D olan sıvı bulunmaktadır. Kabın tabanına etki eden sıvı basıncı P. Sıvı basınç kuvveti F1. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti F2'dir. Bak, kabın yere uyguladığı basınç kuvveti F2'ymiş. Katı basınç kuvvetinden bahsediyor. Katı basınç kuvveti P eşittir F bölü S'den direkt yatay düzlemde ağırlık demek değil miydi? G bölü S değil miydi? Ben bunu tersine çevirdiğimde kap ters çevrilirse ağırlığı değişir mi? İçindeki su miktarı aynı. Ağırlığı hiçbir zaman değişmeyecek. İster yan koy ister düz koy. Basınç dese yüzey alanı ile falan düşünürsün ama basınç kuvveti diyor. Direkt ağırlığından bahsediyor. O yüzden F2 hiç değişmez bak. Hemen önce bunu seçtim ve ayarladım. Geliyorum sıvı basıncına ve basınç kuvvetine. Şimdi bunu ters çevirdiğimizde şöyle bir alan olmayacak mı? Şimdi ben bunu böyle koyduğumda, hatta daha yakınına çizeyim. Daha kolay olsun bizim için. Görsel olarak da daha net anlarız. Şimdi buradan baktığımızda şöyle yapalım. Daha dar bir taban. Eskiden burada olan sıvı, bak eskiden burada olan sıvı. Daha geniş yüzeyde bu kadar aşağıdaysa daha dik bir yüzeyde sıvı daha yukarı çıkmayacak mı? Çıkacak. Basınç dediğimiz HDG değil mi? Aynı sıvı öz kütlesi, aynı yerçekimi ivmesi ama H arttı. O zaman basınç da mutlaka artar. Basıncım artar olacak. Geliyorum basınç kuvvetine. Basınç kuvveti yüzey alanının ve şimdi bak basınç kuvveti ne? HDG çarpı S.
Şimdi D ve G değişmiyor ama yüzey alanı azalıyor. Bak yüzey alanı azaldı diğerine göre. H arttı. Kimin daha çok azalıp kimin daha çok arttığını bilemediğim için F hakkında yorum yapamıyorum ya. Bu durumda şu yöntemimiz var. Tabandan F çizgileri çekiyorsun. Çektin F çizgilerini. Ortada da G var. Dikkat ederseniz F G'nin dışında kalmış. O zaman F G'den daha büyük. Bunun tabanından da F çizgisi çekiyorsun. Bunun tabanından da F çizgisi çekiyorsun. Bu sefer dikkat ederseniz G dışarı taşmış. Demek ki G F'ten büyük. Şimdi içerideki G hiç değişmedi ya. Diyelim ki G'ler 100'dü. Burada F G'den daha büyük olabilmesi için 120 diyeyim. Burada G zaten 100 ya. F G'den daha küçük olabilmesi için 80 diyeyim. O zaman eskiden 120 olan F 80'e düşmüş mü? Düşmüş. Demek ki F1 azalmış diyoruz. P artarken F1 azalıyor. F2 değişmiyor. Katı basınç kuvvetini düşürürler. Dikkat edin, düşmeyin. Geldik buna. Düşey şekilde verilen U borusunda 1 ve 2 nolu kollardaki sıvı yükseklikleri eşittir. Sürtünmesiz piston F kuvvetiyle ittiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle akışkan basıncını bir hatırlayalım. Hızın fazla olduğu yerlerde basınç azdı. Hız ne zaman fazlalaşıyordu? Dar olan yerde hız daha fazlaydı. Burada 2'de hız daha fazla. Hızın fazla olduğu yerde basınç daha azdı. Basıncın fazla olduğu yer P1. Şimdi burada ben bu havayı ittiğimde, hareket başladığında yukarıdaki şuranın basıncı, bir nolu havanın basıncı daha fazla olacak. Su yukarı itilebilir mi o zaman? Çok zor itilir. Bunda çok daha kolay itilebilir. Çünkü sol tarafın basıncı fazla ya. Sen o havanın basıncı fazlayken suyu öyle kolay itemezsin. Hatta buradaki hava basıncı hop bu tarafa doğru iter. Şimdi 2 nolu koldaki sıvı yüksekliği o yüzden 1 nolu koldaki sıvı yüksekliğinden fazla olur. Bu direkt doğru. 1 nolu kola etki eden hava basıncı 2 nolu etki eden hava basıncından büyüktür ki zaten öyle dedik. Bu da doğru. 1 ve 2 nolu kollardaki hava basınçları aynı kalır. Hayır. Akışkan hale geldiği için hava basınçları aynı kalmaz. Durgun olsaydı gaz, orada durgun halde olsaydı evet, ama bu şu an için mümkün değil. Çünkü akışkan halde. Doğru cevabımız 1 ve 2 olacak. Geldik son sorumuza. Şekildeki X cisminin alt ve üst yüzeyini etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin büyüklüğü F1 ve F2 ve cisme sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti de FK'dır. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bunda arkadaşlar olay şu. Aşağıdan bir kaldırma, aşağıdan bir sıvı basınç kuvveti var. Yukarıdan bir sıvı basınç kuvveti var. Bunun bir de ağırlığı var.
Tabi bunun neticesinde yukarıya doğru FK var. Sistemin dengede olması lazım. Hepsi birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Bütün bu sıvıya etki eden F1 ve F2'nin farkı F2 eksi F1 diyelim. Bak dikkat edersen F2 daha büyük bir su, F1 daha küçük bir su. F2'nin daha büyük olduğunu biliyoruz. F2 F1'den büyüktür ve bunun sonucu her zaman FK'ya eşittir. Kaldırma kuvveti kadardır. Kaldırma kuvveti yukarıya doğru FK demektir. Bu da ağırlık olan G'yi dengeler. FK da böylece G'ye eşit olur. Sistem dengede kalır. Cisim böylece sıvıda askıda kalabilir. Olay budur arkadaşlar. Şimdi F2 F1'den büyüktür. Çünkü daha aşağıda ve daha büyük bir su kütlesinin basınç kuvvetinden bahsediyoruz. FK F2 eksi F1 eşittir. Çünkü G'ye eşit olacak. F1 F2'den büyüktür demiş. Zaten burası yanlış. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Şimdi karşınıza gelebilecek tüm kazanımlarla ilgili soru çözümü yaptık. Size tanımlanan senaryo hangisi ise, hangi senaryodan soru sorulacaksa o senaryoda belirlenen örneklerle ilgili sorularınızı buradan incelersiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinizin sınavında başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.